Natal haritada Güneş Ay karşıt açısı. Astrolojide Güneş Ay kavuşumundan sonra gelen en önemli ikinci açıdır. Bunun nedeni Güneş ve Ay'ın gökyüzündeki en önemli gök cisimleri olması ve karşıtlığın, kavuşumun hemen ardından gelmesidir. Dünyadaki yaşam, dünyadan görülüp hissedildiği gibi Güneş ve Ay arasındaki ilişkilere bağlıdır. Theia dünyaya çarptığında mevsimlerin oluşmasına olanak sağlamak için gezegenimizi eğdi. Dev çarpışmanın enkazından Ay'ın oluşumu, gezegenimizin uzaya fırlamasını önlemek için çok önemliydi ve hala da öyle. Taşlardaki en eski kayıtlar, dolunay ve yeni ay ile ay ve güneş tutulmalarının tahmininin kesin bir bilim haline gelmesiyle birlikte bu kozmik ilişkiyi anlama takıntısına işaret ediyor. Doğum haritasında güneşin ayla karşıtlığı, rekabetçi ve bazen de çatışmacı bir doğa yaratır. Hayattaki temel temalar kutuplaşmalar, aşırılıklar ve anlayıştır. Kişinin kendini başkalarıyla karşı karşıya getirmesi, daha fazla öz anlayışa ulaşmasını sağlar. Bu süreç büyük bir stres ve gerginlik, düşmana karşı sürekli bir mücadele gerektirir. Sanki aynaya bakar gibi bilinçaltı benliğinizi anlamak, diğerlerini bilinçli bir şekilde sorgulamaktan geçer. İçsel doğanızı ve davranışlarınızı çevrenizdeki diğer insanlarda ve olaylarda uyandırdıkları tepkiler üzerinden incelersiniz. Bu size farklı bir bakış açısı kazandırır ve bazen dar görüşlü olan doğanızı zamanla geliştirirsiniz. Gerçekleri veya bilinçli gerçekliği öğrenmek, bilinçaltınıza, sezgilerinize ve içgüdülerinize güvenmenin yoludur. Gençken daha çok bir bilim insanı ve şüpheci olabilirsiniz. Ancak yaşlandıkça bilinci ve güneşin gerçeklerini, bilinçaltını ve ayın gizemlerini dengelemeyi öğrenirsiniz. Uzlaşma ve müzakere konusunda ustalaşacaksınız. Işık olması dileğiyle. Namaste.